Pasliga'da gecenin maçında bir tarafta Ottoman Empire, diğer tarafta ise Çarşamba Spor vardı. Güzel mücadele oldu. Adeta derbi tadındaydı. Ee, ilk yarıyı Çarşamba Spor önde kapattı ama Ottoman ikinci yarı pes etmedi. Güzel bir geri dönüşle maçı beraberliğe getirdi. Dostluk kazandı. Neler söylemek istersin? Büyük olarak Ekrem abiye veriyorum sözü.
Öncelikle hayırlı akşamlar diliyorum. Maça tutuk başladık. Çarşamba Spor aslında etkili değildi ama çok şanssız iki gol yedik. Futbolda bunlar var. Bunlara engel olamazsanız geriye düşersiniz. Sonuçta skor oyunu. İkinci yarı toparlandık. Galibiyeti getirecek golü atabilirdim ama çok acele ettim. Olsun. Kader böyleymiş. Maçın hakkı üç üçmüş. Ayaklarına sağlık diyorum kalan takım. Herkese hayırlı akşamlar.
Ben de öncelikle bütün Müslüman aleminin geçmiş Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Çok güzel maç oldu. Gerçekten derbi maçında, derbi tadında bir maç oldu. Bayağı sıkı sıkı sert bir maç oldu. Çok güzel maç oldu. Abilerimin ayaklarına sağlık. Gerçekten son ana kadar direndiler. Galibiyeti çok istedik. Olmadı. Maçın hakkı belki de onlara aitti ama gerçekten beraberlik olmadı. Belki onlar kazanacaktı. Belki biz hani son anlarda yaptığımız hatalar yüzünden belki yedik golleri ama yine de çok güzel oynadılar. Ayaklarına sağlık diliyorum. Önümüzdeki maçlarda da iki takıma da başarılar diliyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Biz de büyük takımın ilerideki maçlarda başarılı dileriz. İyi akşamlar.